Evet, ormanda Survivor yaşıyoruz. Millet aç, perişan. Bir iki arkadaş karaca peşine gitmiş. Onları vuracak da yiyeceğiz inşallah. Diğer arkadaş da bir dana yatırmış. Onun bacağını kestik. Bunlar bunlar aç sefalet grubu.
Ben yani bak. Mülteci. Biz bekliyoruz.
<laughs> Önce bunları doyuruyoruz.
Mülteci bunlar.
Evet, mülteciler burada.
Bak Acun bizim halimizi görse acır.
Hazır oğlum be. Şu hal. Şu halin şuraya gel, şuraya şuraya. Şu halin güzelliğine bak. TikTok'unu at işte Kemo. İşte TikTok'ta keşfete çıkarsın. Ormanı göster, hiç kimse yok. Nefes alan kimse yok bizden başka.
Tavşanlar var.
Evet, patlıcan pırpıroviçi.
Bizim tavşanlarımız da meşhur oldu.
Hani ben buradan yemek ister misin?
Hı, ha, nasıl?
Anne, sen bir şey söylesene yolun başından.
Bak. Ben daha büyüdüm anladım. Buraya yanlışlıkla götürecek ama ben istemiyorum.
Anne, yolda olsa yerde gerek yanımda da et gülerdim en, en sevdiğim ya.
Ne zaman?
Ama çok meşhur eski agalıydı hani hatırladın mı?
Bir lirayla.
Oradan geliyorduk.
Ha, Karaman Deresi diyor.
Biliyorsun bu işi ha.
Evet, ormanda ateş yakmak yok arkadaşlar.
Kimse yakmıyor biz. Ateş yakmıyor.
Tüp yakıyoruz biz.
Ormanı doğayı koruyoruz.
Evet, sigara dahi içmiyoruz yani ormanda.
Evet.
Kahve içiyoruz.
Bir paket sigara bitirdim.
Kahve içiyoruz.
Kim bitirdi? Ben bitirdim. Sen bitirdin.
Doğa. Doğa.
Bundan yiyecek misin sen? Kemo?